Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere üç gün önce karışımını yapmış olduğum derekumu ve yanmış koyun gübresinin karışımıyla elde etmiş olduğum toprağıma diktiğim çiçeklerimin keyifleri nasılmış sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Çiçeklerimi dikeli üç gün oldu arkadaşlarım. Böyle burada iki tane starliçemiz var. Birisi burada, birisi de burada. Keyifleri gayet yerinde arkadaşlarım. Burada da görmüş olduğumuz kauçuğumuz üç gün içinde yaprağını, yeni yaprağını çıkartmaya başladı bile arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz çınar begonyamız var. O da halinden gayet memnun. Keza çingene şalvarımız, o çok mutlu. Sanki üç gün içinde harika güzel şekilde gelişti. Daha sonra arkadaşlarım buralarda da Rex begonyalarımız var. Bunlar da öyle hallerinden pek memnunlar. Toprağını sevdiler, havasını sevdiler, evini sevdiler. Gayet memnunlar. Burada da var bir tane daha Rex begonyamız. Gayet canlı pırıl pırıl şekilde durmaktalar arkadaşlarım. Burada da arkada Çin karanfilimiz var. Onlar birazcık çiçeklere geçmek üzere. Ama halinden gayet memnun. Burada da arkadaşlarım aframız var. Afrada yaprakları ışıl ışıl pek güzel oldu maşallah. Evet arkadaşlarım. Burada da Avustralya sarmaşığı olan Tradescantia telgraf çiçeği türümüz var. O sanki üç gün içinde iyice artık küçücük saksıdan çıkıp çok daha büyük saksında sanki doldurdu gibi oldu arkadaşlar.
Burada da böyle ciğerimiz var. O da öyle güneşini aldı, kızarmaya başladı. Burada da fıstık kaktüslerimiz var. Onlar da minik minik yavrularını çıkartmaya başladılar bile arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da daha önce hiç görmediğim bu çiçeği ben bu sene gördüm. Bunu da Selçuk'tan e, Sera'dan aldım. Bu pembesi arkadaşlar. Bu da böyle beyazı. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlar e, yelpaze çiçeğiymiş. Squavera emula diye böyle bir çiçek arkadaşlar. O da çok güzel. Onun e, saksısını doldurunca sarkan saksı da çok çok daha güzel olan bir çiçek bu. Fakat ben e, küçücük torbada aldım. Üçer liraya aldım bunları. Gayet harika güzel. Çingene şalvarımızdan da bir tane çoğalttım. Böyle. Sonra buralarda da telgraf çiçeklerimizi, iki tane telgraf çiçeğimizi, çizgili telgraf çiçeğimiz var. Burada da afranın kırılan dallarında böyle küçük bir saksı yaptım. O da pek memnun. Sonra burada da yine mor kokulu petunyamız var. Evet arkadaşlar. Burada da böyle tenceremiz çiçekler için artık hizmet edecek. Bu yeşil tenceremize de içine sedum diktim. Bunu daha dün diktim arkadaşlar. Bu daha böyle ikinci günü. O bile hemen böyle açılmaya başladı. Buna e, altın yosun ya da mezarlık yosun da denilmekte arkadaşlarım. Bir de böyle çok güzel bir şekilde taş kaktüsümüz var. Onu da böyle küçük minik bir saksıya diktim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. Ee, bu dikmiş olduğum çiçeklerimizin e, durumlarını sizlere göstermek istedim. Nasıllar, hallerinden memnunlar mı, havalarından, sularından memnunlar mı diye sizlere bu memnun kaldığım toprak e, konusu hakkında Deneyimlerimizi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlarım. Bu haldeler yani. Daha öncesi bir sürü paralar veriyordum. Şimdi ise daha ucuz. Sadece e, gübreye para verdik. Derekumunu da kendimiz aldık getirdik arkadaşlarım. Böyle arkadaşlarım, gayet evimizin yeni üyeleri hallerinden memnunlar. Evimizi de çok sevdiler ki hepsi neşeleri yerinde. Evet arkadaşlarım. Ben de memnunum onlardan. Onlar da benden memnun ki böyle e, eğer ki memnun olmasalardı şimdiye bu denli böyle canlı, diri e, kalmazlardı diye düşünüyorum. E, arkadaşlar e, bu çiçek yetiştirmede her diktiğimiz çiçek her zaman olmuyor. Deneme, yanılma yoluyla. Yani on tane diktiysek belki yedi tanesi, sekiz tanesi tutuyorsa iki tanesi, üç tanesi kuruyor, telef oluyor. Yani sabretmek lazım, beklemek lazım, denemek lazım, araştırmak lazım. Yani dediğim gibi daha önceki e, videomuzda her yerin e, havası, suyu, toprağı farklı tabii ki. O yüzden çiçeklerimizin sevdiği toprağı bulabilmek çok önemli arkadaşlar. Hem şimdilik böyle denedim. Bu toprakla memnun kaldım. Bundan sonra bir süre böyle yapacağım bakalım. İnşallah güzel olurlar arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bir de şöyle giderken sizlere yeni aldığım sihirbaz gülümü göstereyim size. Bunu da Selçuk'tan aldım. Daha yerini bulamadı fakat bulacak, yakında bulacak arkadaşlar. Bunu da, bu gülümüzü de, bu da sihirbaz gül. Bunu da Bayındır'dan, Çiçek Festivali'nden aldım. Bu da hala yerini bulamadı. Burada da üç renk sardunyamız var. Pembe çok güzel. Kırmızı ve beyaz olmak üzere arkadaşlar. Böyle üç tane sardunyamız kaldı.
Böyle arkadaşlar, bir de şimdi tam zamanı şöyle dutlar var arkadaşlar. Dutlarımızı size göstereyim. Komşu da pişer, bize de düşer misali. Ayfer komşumun bahçesinde böyle harika dutlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Nasıl güzeller, nasıl güzeller. Tam reçel yapmalık harika dutlar arkadaşlar. Çok güzeller. Bunlardan toplayıp reçel yapacağım. Çok güzel. Kimisi kırmızı, kimisi rengini almış. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Böyle arkadaşlarım. Sizlerle bugün vlogumuzda şöyle göstereyim birazcık. Sukulent ve kaktüslerden şöyle biraz girelim. Böyle. Bu da telgraf çiçeği türünden. Burada da Japon şemsiyemiz var. Buralarda da yer elmaları harika oldular. Böyle arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. Like atmayı, yorum yazmayı ve de abone olmayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz abone olurlarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Her geçen gün günden güne biraz biraz artmakta çok mutlu oluyorum arkadaşlar. İnsanı gerçekten motive ediyor artışlar. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.